Herkese merhaba. Bugün Reyhanlı'dayız ve takipçilerimize para dağıtmaya devam ediyoruz. Efendim?
Bu sizin hesabınız mı?
Evet, takip ediyorsun. Sen takip ediyor musun?
Takip ettim ama e, şey telefonu e, getirmedim. Şimdi getireceğim.
Okuyor musunuz siz?
Evet.
Kaçıncı sınıf?
Ben altıya gidiyorum. Beş.
Tamam, o zaman ben size okul harçlığı vereyim şu şekilde. Al sana da vereyim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Gençler, Instagram'da Hatay Alem'i takip ediyor musunuz?
Evet.
Bakabilir miyim? Bugün takipçilerimize iki yüz T L para dağıtıyoruz. Evet, takip ediyorsun sen. Bakayım. Evet, sen de takip ediyorsun. O zaman size okul harçlığı vereyim. Buyurun.
Teşekkürler.
Evet.
Takip ediyorsunuz, şu şekilde vereyim.
Teşekkür ederim.
Telefon, bende telefon yok.
Ha, telefon yanında değil. Tamam. Okula gidiyor musun?
Evet.
Tamam. Şu şekilde ben sana yine de harçlık vereyim. Evet, takipçimizsiniz. <laughs> Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
En son ediyordum vallahi, bir bakmam gerekiyor.
Aynen, takip ediyormuşsun. Şöyle vereyim ben. Okula gidiyor musun?
Hı hı.
Tamam. Okul harçlığı olsun o zaman. Evet, takipçimizsin. Hemen şöyle vereyim.
Teşekkürler.
Yok, sen takip etmiyormuşsun.
Tamam.
Tamam. Peki.